Demeyecek mi?
Ha.
Vallahi bir tane daha sigara içesim geldi ya.
Her yer kampon.
Selahattin Eyyubi'yi tanıyan var mı?
Siz bot pre yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Homelander.
Bilen
Bana yardım var mı?
Siz yer mi değiştiniz adamla?
yardım var mı? Var var.
Ha öyle miymiş lan, ben minim zannediyorum.
Adam sen taptın, adam tapa gitti.
<laughs> Pardon, unuttum.
Adamı kovdun lane'inden.
Siz gerçek tanıyorsunuz mu Homelander'ı?
Yok.
Ha?
Bilmiyorum, Atan tanıyordur belki. Atan davet et.
Atan?
Yok.
Oyundan mı buldun?
Eski arkadaş listemden ya.
Sorma ya.
Yani artık beni misafir edersin.
Hocam sana ne zamandır söylüyorum ama bak zaten.
<laughs>
Yalan mı? Yalansa yalan da şimdi.
Doğru.
Ya.
Yarrak, yarrak, çüksik. Mehmet Aşak. Evet. Hı. Öyle miyim? Atan.
Efendim.
Yager'in faydalarını saysana Görkem'e be.
Kanka şimdi içinde yaklaşık 6 mı? Bitki mi ne vardı? Böyle kış aylarında çok iyileştiren ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Cinsel sertliğini arttırıyor. Ama şu an bana geliyorlar.
Burası lose gibi.
Sıkıştı trash.
Tamam.
Start.
Atamadım. Kaçtı hepsi ya.
Tamam.
Ya
Çıkalım çıkalım.
Aa, yarrak.
Ejder bana vuruyor ya.
Niye böyle oluyor ya? Bu ne?
Malzar çöktü ejderi.
Ya ananı yarayım ya. Böyle olmaz ama. Serhat. Yukarı geliyor. Bak.
Böyle bok gibi oyun.
Bence de bok gibi ya. Elden Ring daha iyiymiş.
Şöyle son şovumuzu yapalım.
Set bende çok ufak, adamın yazısını yeni gördüm. <laughs> Görkem o harita ne lan kocaman.
<laughs>
<laughs> Trundle beni siker mi? Ananı avradını ya. Beyler siliyorum ben oyunu ha.
Ha. Malzar ulti attı.
Malbazar.
Ya bırak beni. Amına sokudum çocuğu ya. Ananı sikeyim senin ama.
Berat ne yapıyor orada? Birim var. Ananı avradını. Bura 31 kişiymiş. Acı mı?
Biraz.
Ya ananı sikim Trundle. Ananı.
Öyle.
Dereceli değil mi bu?
Ben buraya girerim bu.
Hadi. Nice.
Oğlum 0-4 kestim herif. Uçar bozuk o.
Adam diyecek hangi takıma geldim? Herkes bitti.
<laughs>
<laughs>
Görkem 0-5 olmuş şimdi.
5-1. Bir de Görkem'i övdük o kadar. 0-5 oynuyor.
Ya ben orman oynamayayım ya.
Görkem'e challenge işte.
Pornografi var burada. Pornografi. Porno.
İlk kill'imi aldım. Hayırlı olsun.
Atan.
Evet.
Kamera var mı?
Kamera takılı değil ya.
Ha.
Yeni oyuna mı geçsin?
Ben işte öyle o yüzden öyle oynuyorum.
FF ya. Next ya bu oyun yok. Biter mi sandın acılar? Sen support oyna Görkem. Çağatay ADC oynasın.
Görkem support'a geçiyor benim yanımda. Blitzcrank alıp lane'i terk ediyor.
<laughs>
Trollüyor oğlum beni ya.
<laughs>
Ha, Bard alacak bu sefer, bunu legal hale getirecek. Ton toplamaya gidiyorum diyecek. Gelmeyecek geri.
Atan arasından taklit yapayım mı?
Yap yap. Gel ben seni campleyeceğim.
Olaf mı alayım?
Aha, al.
Hiç oynamadım ya. Yapmayayım bence o şeyler.
Ne alsam ki?
Dünya çok kolay ya. Q atacaksın, koşacaksın, kafasına vuracaksın.
Dereceli hero deniyorum.
Ben seni campleyeceğim. Karşındaki adam vefat etti.
Ignite'siz olmaz.
Lane'i sikmek istiyorsan Ignite.
Arkadaşlar merhaba, bir LoL videosuyla daha beraberiz. Oo, red alayım mı o zaman? Bitleyeyim yani. WQ yapacağım kanka, ulti atacağım sonra. Nasıl?
Güzel ama.
Havalı mı? Kaskımı kırma.
Çok iyi lan.
Peçete istiyor musun? Yapış yapış klavye sana.
Yalayacağım.
Hocam daha kötü değil mi?
İlk kan döküldü arkadaşlar. Aa, dökülmedi lan. Hadi hocam. Oo, çok iyi.
Oy.
Görkem boş aldı.
Boşa aldı değil mi? Hocam var mı yarrak, amcık, çüksik, yarrak, taşak?
Kurtarıyorum seni, kurtarıyorum. Kurtarıyorum. Bekle bekle, dayan. Dayan dayan dayan. Dayan. Siktim anasını onu. Hayır. Ya.
Ben uyuyacağım şimdi şuraya şöyle. Kalk hocam kalk, başla.
Ne başladı?
Ay.
Vay. Geliyorum. 5 dakikaya geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün soda.
Oğlum benim midem kötü lan.
Bir şeyler söyle.
Hayat zor.
Normal bir sesle konuş.
Hayat çok güzel.
Çok harika bir hayat ya. Falan.
Muhteşem bir dünya bu.
Her şey çok iyi. Müthiş ya.
Harika. Türkiye çok güzel bir ülke ya.
Tavsiye ediyor musun peki herkese?
Bayılıyorum. Herkes gelsin buraya ya.
Çok iyi.
15 milyon Arap yetmiyor. Bir 50 milyon olalım.
Yani.
Ülkemizin nüfusunun artması lazım.
Çok güzel oluyor öyle.
Çok güzel. Şimdi Yokluğunda şarkısı acıtır biraz ama aşk bitti.
Aşk bitti mi peki?
Aşk denen bir şey yok.
Çok üzücü bir gerçek bu ya o zaman.
Aşk mesela insana niye aşık oluyor sence?
Ya bence
Bence hayatı güzelleştirmeye çalışıyorlar ama daha kötü oluyor.
işte hormonlar çalışıyor yoksa yani bu beyin yapıyor hep.
Ha, işte hormonlar sikişince güzel olacağını zannediyor hayat.
Beynin suçu bu. Yani sikiş istiyor.
Ama siktikten sonra bitiyor iş işte.
Yani duyguları gidiyor bir anda, sıfırlanıyor.
Aynen.
Herkes kendi evine değil mi sonra?
Belki 5'inde 10'unda devam ediyor. Onu 50. de devam ediyor ama 51. de bitiyor.
Şimdi bir kuple söylesene.
<clears throat> Sen şimdi nikah masasına oturdun mu?
Nikah masası.
Nikahına beni götür sevgilim.
Oturdum işte.
Çağır sevgilim pardon götün orada.
Hatırlıyorum ben söylüyordum onu bir oyunda.
Aynen.
İzliyorduk senden onun videosunu, video çekmiştim.
İstersen şahidin olurum senin.
Bu adam kim diye.
Yani o yüzden hayat kötü. Lan bitti amına koyayım. Sperm kalmadı. Yarına da bırak.
Boşalıyorsun.
Diablo.
Oynar mısın Diablo?
Biliyor musun? Metin 2 gibi.
Çok boşaldın kanka.
Telefonu şarja vermeye gerek var mı?
Patlayıcı bomba mı?
Charge kaç?
Donunu mu yiyorsun?
Bu adam mı kim diye.
İyi boşaldın o zaman sen.
Ben çarptım da mı kapandı?
Yok, Görkem'in göğüs değil.
Vay göğüs.
Göğüslerim mi çarptı?
Aynen.
Sihirli göğüs.
Görkem göğüs testi nasıldır biliyor musun?
Nasıl hocam?
Şunu sıkıştırıyorsun. Arasında kumanda sayıyorsa iyi basmışsın demek. Link alır mı böyle? Böyle yaptığında kumanda sağ mı?
Genetikle alakalı kanka.
Şaka yapıyorum ama öyle şey mi olur? <laughs> Kumanda?
Genetik yapıyla bak. X'e basıyorsun.
Erkek isterim mesela.
Cinsiyet için sola basacaksın.
Ha.
<laughs> Görkem boşaldı, yapsana adamı Görkem.
Uzun o ya.
Tamam. X'e bas Görkem.
X'e bastım.
Şimdi başlat. Merhaba arkadaşlar, bugün götten.
Benim karakter güzelmiş ya.
İkimiz aynı karakteri oynuyoruz Görkem.
Ha. Ama sen sokucusun, ben Anubis'im. Hop.
Değişik bir build yapacağız o zaman bugün.
Nişancı bu ya.
Ben tankım.
Atan tanklar o zaman. Biz uzaktan... Ölmüyor ha. Çok zor açmışız ha. Boss kesiyoruz sanki. Normal yaratık o.
Ha, uykum geldi ya.
Bak kareyi. Kareyi değiştirsene Görkem.
Kare değişti.
Palacio ölüyor Palacio.
Görkem duvara vuruyor.
Palacio. Palacio ölüyor. Şu dombili var ya patlıyor bu arada. Onu öldürdükten sonra kaçın. Atan öleceksin sen orada.
Neredeyim amına koyayım?
Aşağıdasın.
Görkem sarhoş gibi.
<laughs> Palacio.
Görkem sarhoş gibi.
Ölmüyorlar ya.
Allah'ım.
Görkem arabayı park etti oraya.
Daha ne kadar iyi oynayabilirim şu an?
Kanka çok zor ya.
Gibi oynuyorum şu an ama.
Azaltayım mı?
Yok yok.
Kanka ölmüyorlar. Çok zor şu an.
Hallederiz. Benim patum gelsin hallederiz.
Falan ağladılar. Aşağıda bir şey yok bu arada. Gitmeyin oraya. Araba yine araba park etmiş. <laughs> Solucana 20 vuruyorum ölmüyor.
Oo, bir saniye.
<laughs> Ne oldu? Yuvarlak skill'i çok vuruyor bizim şeyde. Bayramda ne kesiyorsun? Ne zor mu?
Ejderha kuyruk.
Ne kesiyorsun bu bayram?
Karakter 3 vuruyor amına koyayım.
Karı kız değil mi?
Karı kız kesiyorum.
Ölmüyor baksana ya. Azaltayım mı zorluğu?
Yok. Bir işi ya tam yaparım ya hiç yapmam.
Beni kovalıyor. <laughs> Bir tane kız oğlum. Beni kovalayamıyoruz. Ben kaçıyorum.
Sübhaneke.
Ben görmezim.
Görkem'i kurtarayım dur.
Bir daha görmezim mi?
Benim meslek biraz zor biliyor musunuz?
<laughs> Ama nasıl hastasın o ya. Şey bas. Hani.
Potum kalmamış.
Benim meslek biraz sıkıntılı meslek.
Gelecek şimdi. <laughs> Dur koruyacağım seni.
Göğüs geriyorsun her şeyle.
Göz mü çalışıyor?
<laughs> Göğüs çalışıyor.
Görkem potu geldi. 8 level mı? Evet. 9 olsak güzel oluyor.
En zorunu açalım da 20 alalım hadi. <laughs>
Kanka ölmez ki. <laughs> İstiyor mu bu? Ha?
Olur ya.
Kanka bunları kesemiyoruz ki.
Kesiyoruz. Uzun sürüyor sadece.
Tamam öyle mi istiyorsun? Dur şimdi. Torment açayım.
Aynen.
Kanka ölmeyecekler ya.
Hallederiz.
Ya canı gitmiyor. Ölüyor mu sence?
Öldü öldü.
Kanka bacağımdan göremiyorum ben.
<laughs> Bacağını düz yap. Biraz daha dikelsen sen görsün.
Şu an görüyor musun?
Görüyorum.
Şöyle dikelsene.
Yok yok görüyor şu an.
Nasıl görüyor? Görmüyor bence.
Görüyorum görüyorum.
Sen deminden beri görmeyerek mi oynuyorsun?
Yok yok demin böyle de.
Yok bir saniyeliğine şöyle yaptım.
Alışırım gözlerim kapamaya değil mi? Manga mı dinliyorsun Görkem?
Görkem kurtarayım mı seni?
Ölmüyor kanka. Öldür hadi bakayım.
Allah modum gelsin öldüreceğim.
Kanka en zoru açmayalım bence ya.
Bak geldi Allah'ım benim.
Boss değil ki bu. Boss gelse nasıl keseceğiz? Bir fikrin var mı?
Şöyle. Bak şöyle yapıyoruz. Hop böyle yapıyoruz. Hop böyle yapıyoruz.
Verdiği XP'ye değmez bence bunun.
Ben sevmez ya.
Level atlamamız lazım şu an bence kesince. Değil mi?
Ah. Ah.
<laughs>
Ah. Ah.
Kanka XP bile gelmedi ha.
Bu.
Tamam boşalayım etrafı bak. Boşalıyorum etrafı.
Boşalt.
Pardon.
Görkem Bey.
Ama ablası nasılsın ama değil mi?
Allah oldum hadi.
Kanka ölmüyorlar gibi bir vibe aldım. Değil mi? <laughs> Değil.
Demin de böyle değil miydi?
Ya daha zor oldu.
Bir alt versiyonuydu.
Tamam da hiç ölmüyor şimdi sanki. Biraz zor kesiyoruz gibi ha. Ah bunlar küçük boss'umsu bakalım. Kesebiliriz mi? Yarın keseriz diye düşünüyorum ben. Ne diyorsun Ata? Canı gitmiyor ya.
Bunlar gitmiyor ya. Şeyi düşürsene bir tane.
Yere sıçıyorlar, onlara basmayın.
Hiç yere.
Yeşil kusmuk var ya. Onlara basmayın.
Hmm.
Alan hasar olan skill yok mu usta Atan sende?
3 vuruyor onlar.
<laughs> 3. Sana.
Hocam benim çok uykum geldi ya.
O altın çıktı bak.
Evet.
Rare. Görkem Binance mi peki?
Görkem kahve yapayım mı sana?
Görkem kahve var orada.
Kanka uyumam lazım benim.
Sabah.
10'da kalkacağım ya.
Kanka sen 2 saatlik uykuyla yaşamayı seversin.
Yaşamıyorum mu? Görkem ışıldak.
Şöyle gözlerimi kapatayım.
Alışırım gözlerim kapalı.
Manga.
Dın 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 dın.
Birden Alp <laughs> şeyini kesti.
Son bir umuttu. <laughs>
Palyaçoyum değil mi?
Bulduk bu arada, çok iyi.
Görkem oynuyor lan şu an.
<laughs> Ama ablası hastasın. Görkem boss geldi. R2 bas bari.
Görkem çok önemli bir mevzu var. Görkem.
Görkem boss geldi.
Görkem bu mevzu çok önemli.
Boss mu geldi?
Gel gel.
Daha gelmemiş oğlum.
Geliyor geliyor kapıda.
Ablası hastası. Geldi bak. Aktif skill geldi ama.
Oy.
Üçgen geldi. Aynen bak, mobilitesi iyi bunun.
Bak böyle. Gelmiyor mu yani?
Ne yapıyor?
Yarrak yapıyor. Bütün şeyleri kendisine çekiyor.
Taunt.
Yarram gibiymiş yani.
Ek damage veriyormuş. Çektiğin kişilere.
10 vuruyormuş yani.
Ya ama vuruyor işte. Vurur vurur.
<laughs> Görkem böyle oynuyor.
Ama <laughs> Ama ablası hastasın ha.
<laughs>
Bir dakika. Oy şeye bak. Hızlı bir skill bakalım Görkem uyumadı. <laughs>
Hocam bana bakma, ben gideceğim ya.
Görkem Metin 2'de mi bu?
Metin 2'ye gibi.
Benziyor kanka.
Güzel değil mi?
Güzel.
Bir dakika ben
Pazar kurşun mu peki?
bu dex <laughs> çekelim mi koltuğu oraya?
<laughs>
Yatsın Görkem ya.
Uyuyabiliyor musun öyle?
Ya uyumasın, uyumasın boş ver.
Uyurum kanka da bu koltuk böyle mi kalacak?
Ha.
<laughs> Kanka komik olur, boş ver, tamam oynamayalım o zaman, yatsın Görkem ya. Yatarız biz de, saçımı falan yıkayacağım ben.
Uyurum yani. Ben uyurum yani.
Saat kaç?
5.
Yatalım ya.
Tamam.
Saçımı yıkayacağım ben.
Tamam.